Teemmel mayeli, verileni yani gelecek olanı mayeli, gelecek olan şeyi teemmel, incele. Verilen şeyi incele. El mudari'ul merfu, merfu muzari fiil. Alametur refi, ref alameti. El mudari'ul mensub, mensup muzari fiil. Alametun nesbi, nesb alameti. Muzari fiilin merfu olanı yezhebu, bakın bu merfudur. Nerede alamet? Damme. Alametu dammetu. Peki yezhebune, bunun alameti nedir? Nunun sabit olmasıdır arkadaşlar. Yezhebune. Bakın subutun nun. Nunun sabit olması. Peki tezhebu da alamet nedir? Yine dammedir. Bu T değildir sakın. Bunu T diye zannetmeyin. Ref alameti e, dammedir. Dammedir. Peki muzari fiilinin nasb hali mensup. Yezhebe. Nasb alameti fethadır. Müfretlerde. Yezhebu nun düşmüş. Hasfun nun diyoruz biz ona. Nunun hasfedilmesidir. Yezhebu nun düşmüş. Tezhebe yine fethadır. Bu müfretlerde idi. Şimdi gelelim e, çoğullarda. Yani ikil önce şey önce bayanlar, çoğul bayanlar. Tezhebne yani siz ey bayanlar, bunun e, nasb alameti, şey raf alameti nedir? Burası merfu. Burası mensup. Burası alamet. Burası da alamet. Şimdi tezhebne, ey bayanlar siz gidersiniz. Bunun bu merfudur. Ref alameti nedir? Ref alameti aranmaz. Çünkü bu merfu mensup hali de böyledir. Mebnidir. Yine burada mebnidir. E, Nasb alameti de budur. Nunun nisve bitiştiği e, fiil muzari mebni yapar. Mu'replikten çıkar. Tezhebu yine müennes birisi. Ref alameti dammedir. Burada fethadır. Bakın damme fetha. Tezhebune nunun sabit olması. Subutun nun. Nunun hasf olmasıdır. Tezhebu karşıdaki erkekler. Tezhebine yine bir bayan var karşıda. Tezhebine nunun sabit olması yine. Onun ref alametidir. Nasb olursa nun gider. Tezhebi olur. Bakın nun düşmüş. Hasfın nun. Tezhebne aynen bu yez, e, tezhebne gibidir. Zaten bu ikisi aynı şey. Birisi yezhebne olacaktı. Bu yanlış. Bu yukarıdaki yezhebne olacaktı arkadaşlar. Yezhebne, tezhebne değil. Bu ise tezhebne. Aynen mebnidir arkadaşlar. Nunun isme bitişen çoğul e, nunu bitişen muzari fiiller mebnidir. Ezhebunun ref alameti dammedir. Ezhebe olur, fetha olur eğer nasb olursa. Nezhebunun ref alameti yine dammedir. Eğer fetha olursa yani nasb olursa o da e, nasb alameti fethadır. Fiil-i muzarinin bu şekilde ref ve nasb alametini bütün fiiller, e, fiil çeşitleri için inceledik. Yani müfred, müennes, e, cemi', e, müfred, müsenna, cemi', bir de müzekkerle müennes, bunu inceledik.
Temmel mayeli, verileni, geleni ince, getirileni incele, mayeli geleni incele. Ella aslında en la'dır. Dolayısıyla en fiil muzariden sonrasını etkiler. Burada her ne kadar yoksa da en var diye kabul edeceğiz. Mesela ercu en tedhule. Girmeni istiyorum. Ercu en ella tedhule. Girmemeni istiyorum. Burada bir nun gizli var. En la. Girmemeni istiyorum. Ercu en teclise, oturmanı, huna, burada oturmanı istiyorum. Ercu. Ercu ella teclise, oturmamanı huna, burada istiyorum. Burada oturmamanı istiyorum. Yani en la e, aslında en la şeklindedir. E, ke yani harfu min harfil cer. Ke harfi cerlerden birisidir. Şöyle bir inceleyelim. Hazihil medresetu, bu okul, kel mescid. Mescid gibidir. Bu ke harfi cerdir. Gibidir anlamı yani. Hamidun keslanu. Hamid tembeldir. Ke zemilihi, arkadaşı gibi. Arkadaşı gibi tembeldir. Zemili oluyor k'den dolayı. Hazihil kahvetu, bu kahve kelma su gibidir. Saati, saatim, ke saati ke, senin saatin gibidir. Son bir çalışma. Kelimatul cedidet, kelimatu el cedideti olmazdı. Burada bir tane elif lam silinmiş diyorum. Niye? Çünkü bakıyorum cedide sıfattır. Sıfat olduğu için harf tarif, bu da harf tarif olması gerekiyor. El kelimatul cedidetu. Adetun adettir. Adat, adetler. Müthaf müzedir. Metahif çoğuludur. Gayrimusariftir. Mefail vezninden termin almaz. Ölbe kutudur. Ölep kutular. Melabis yine mefail vezninde olduğu için gayrimusariftir. Elbise demektir. Elbiseler. Libasın e, evet mel, melabis. Hadikatu el hayvanat, hayvanat bahçesi. Seydeliye, o da eczanedir.